Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı seçimlerinin hayırlı olmasını diliyorum. Değerli dostumuz Sayın İsmet Yılmaz'ı tebrik ediyorum. Türkiye'de demokrasi belli gelenekler üzerine oturmuştur. Belli prensipler üzerine oturmuştur. 7 Haziran seçimleri sonrasında ortaya çıkan siyasi tablo içinde Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı seçimi tabii önemli bir aşamayı temsil ediyordu. Burada AK Parti olarak çok ilkeli bir siyaset takip ettik. Çok net bir pozisyon ortaya koyduk. Kendi adayımızı gösterdik. Şunu ifade etmek isterim. En başından her şeyin meşruiyet sınırları içinde olacağını ifade etmiştim. Hem meclis başkanlığı hem de koalisyon çalışmalarında bizim hiç terk etmeyeceğimiz temel ilkemiz meşruiyettir. Yani hem yasal meşruiyet hem teamüllerin ve siyasal kültürümüzün gerektirdiği meşruiyet ilkeleri içinde davranıldığında en doğru sonuca ulaşılır. Nitekim birçok spekülasyonlar yapıldı bu süreç içinde. Değişik partilerden, çevrelerden görüşler, kanaatler ifade edildi. Seçim süreci Türkiye Büyük Millet Meclisi başkanlık seçimiyle koalisyon müzakereleri arasında irtibat kurulmaya çalışıldı. Biz en başından itibaren ben her vesileyle ifade ettim. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı seçimiyle koalisyon arasında hiçbir irtibat yoktur. Böyle bir irtibat kurmak siyasetin doğasına da, meclisin matematiğine de, mantığına da, ortadaki tabloya da aykırı düşerdi. En başından ifade ettik. Şeffaf bir yol takip ettik. Dün grup toplantımızda açık bir şekilde tekrar vurguladım. AK Parti grubu her zaman olduğu gibi bir üyesini, bir değerli temsilcisini aday göstermişse onun arkasında sonuna kadar durur. Hiçbir başka hesabın, manipülasyonun, oyunun içine girmeyeceğimizi dün ifade etmiştim. Çünkü bir takım üçüncü turda bazı görüşmeler üzerinden bazı taktikler uygulanacağına dair kanaatler, spekülasyonlar yapılmıştı. Daha Türkiye Büyük Millet Meclisi gibi yüce bir görevi ihtiyaz eden bir heyet, bir kurul baştan itibaren taktikler üzerine yürürse meclis başkanlığı seçilirken orada hata başlar. Bu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin itibarı her şeyden önce ilkeli, şeffaf duruşla sağlanabilir. Onun için bu tür taktiklere hiçbir zaman itibar etmedik. Bugün de o anlamda bütün Türkiye Büyük Millet Meclisi üyelerini ben tebrik ediyorum. Herkes kanaatini ifade etti. Herkes düşündüğü yönde oyunu kullandı. Hiç kimse burada bu anlamda kaybeden değil. Bir takım çatışmalar, gerilimler beklendiği bir ortamda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çok nezih bir görüşme ve seçim yapıldı. En ufak bir tartışma olmadı. Bunun için biraz önce bizzat giderek Sayın Deniz Baykal'ı da tebrik ettim. Gerçekten siyasi tecrübesini de konuşturarak bu seçim sürecinin usulüne uygun ve psikolojik olarak da hiçbir gerilimin olmadığı bir şekilde gerçekleştirilmesine büyük katkıda bulundu.
Bir kez daha kendisini tebrik ediyorum. Teşekkür ediyorum. Yine bu tablo herhalde son günlerde ortaya özellikle koalisyon müzakereleri çerçevesinde ortaya çıkan bazı yaklaşımların da ne kadar geçersiz olduğunu açık bir şekilde göstermiştir. Yani blok yaklaşımının, dün de grup toplantısında vurguladım. Artık bu kavramları bir kenara bırakalım. Siyasette bloktan, kutuptan, karşıtlıktan bahsetmeyelim. Herkes, dünyanın görüyorsunuz çevremizdeki gelişmeler, dünyadaki gelişmeler şimdi hepimize basiret ve sağduyu çağrısında bulunuyor aslında. Blok tezi, blok kavramı bugün itibariyle çökmüştür. Bunun çökmesine, blok kavramını bir anlamda ortadan kalkmasına vesile olan bütün milletvekillerine teşekkür ediyorum. Sadece AK Parti'nin milletvekillerimizin adayımıza verdiği destek dolayısıyla diğer milletvekilleri de bloklaşmanın Türkiye'de karşılığını olmadığını ortaya koymuştur. O zaman bu seçim, meclis başkanlığı seçim sürecinde herkes gereken dersi almalıdır. Bir, meşruiyet içinde davranalım. İki, taktik ayak oyunlarına, manevralara kimse yönelmesin. Üç, her şey kamuoyu önünde şeffaf bir şekilde cereyan etsin. Perde arkasında yapıldığı varsayılan görüşmelere kimse itibar etmesin. Dört, siyasetin doğası içinde bloklaşma, kutuplaşma yerine hepimiz heybemizde, elimizde ne varsa ülkemizle ilgili onu masaya koyalım. Koalisyon görüşmeleri bu netlik içinde partiler arasında samimi bir diyalog içinde olsun. Bunları da sağlayabilirsek bugün nasıl nezih bir seçimi tamamlamışsak inşallah Sayın Cumhurbaşkanımız gelecek hafta görevi tevdi ettiklerinde de aynı nezahet ve nezaket içinde koalisyon görüşmelerini yapıp ülkeyi hükümetsiz bırakmama yolundaki irademizi siyaset sahnesine yansıtmaya kararlıyız. Ben bir kez daha Sayın İsmet Yılmaz'ı tebrik ediyorum. Bu seçim sürecine katkıda bulunan Sayın Baykal başta olmak üzere bütün milletvekillerine de teşekkürlerimi, takdirlerimi ifade ediyorum.
Efendim, Bahçeli'nin tutumunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Bir anlamda İsmet Yılmaz'ın başkanlığının da önünü açtığı yorumları yapılıyordu. Ne dersiniz?
Şimdiye kadar benim hiç terk etmediğim bir ilkem var. O da diğer partilerin iç işleriyle ilgili ve onların karar mekanizmaları veya süreçleriyle ve kararlarıyla ilgili yorum yapmaktan hep imtina ettim. Sayın Bahçeli kendi istişare kuralları içinde kendileri için en uygun olduğunu düşünülen kararı aldığı kanaatindeyim. Bu tamamıyla onların kararıdır. Bir yorum yapmanın da karşılıklı saygı uygun düşmeyeceği kanaatindeyim. Dolayısıyla netice itibariyle bizim için önemli olan AK Parti grubunun tutumudur. AK Parti grubu 258 milletvekiliyle tam bir birlik ve beraberlik içinde tutumunu ortaya koymuştur ve belirleyici olan da bu olmuştur. Dediğim gibi diğer partiler kendi iç kararlarını alırlar, muhasebelerini yaparlar. Burada olumlu olumsuz bir yorum yapmak bize düşmez.
Efendim, koalisyon işaret.
Algılandı. Böyle bir
CHP özellikle böyle bir açıklama yaptı.
Valla biz tabii CHP'nin açıklamasına da bir yorum getirmek istemem. Bizim için, hayır, bizim için baştan itibaren bakın 7 Haziran akşamı balkonda yaptığım konuşmadan bu ana kadar ben hiç kimseyi dışlamamak gerektiğini, her partinin bu sürece katkıda bulunması gerektiğini söyledim. Bu açıdan MHP, CHP ile ve HDP ile yapacağımız görüşmeler olacak ama tabii bizim önceliklerimiz ve tutumumuz belli. Bütün taraflarla görüşeceğiz. Ondan sonra bir yol haritası üzerinde mutabık kalacağız. Ama bu anlamda baştan da söylediğim bir ilke olduğu için tekrar vurgulamaya ihtiyaç hissetmiyorum. Bizim için meclis başkanlığı seçimiyle koalisyon müzakereleri ayrı iki konudur. Ben bunu baştan söyledim. Şimdi eğer dersem ki bu bir işarettir, bunu ben kendi zikrettiğim bir ilkeye ters düşmüş olurum. Bunlar iki ayrı iki ayrı süreçtir. Ama bugünkü ortam blok fikrinin olmadığını ortaya koyması bakımından aslında değişik koalisyon ihtimallerinin daha sağlıklı ve rasyonel şekilde değerlendirilmesine imkan sağlamıştır.
Son soru arkadaşlar, son soru.
Efendim, Milli Savunma Bakanlığı'na bir atama yapacak mısınız?
Onu bugün bunu düşüneceğiz tabii.
Vekaletnamesi.
Yani şu yeni bu durumda Milli Savunma Bakanlığı hukuken Meclis Başkanımızın bu görevi almasıyla birlikte boşalmış. Onu tabii gereken adım atılacak. Yani boş kalması, koltuğun boş kalması düşünemez.
Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Teşekkürler. Buyurun efendim.
Aslında siz bir anlamda bir geleneği mi değiştirmiş oldunuz?
Buyurun Sayın Başkan.
Çünkü koalisyon sürecinde genelde ikinci ortağa verilir meclis başkanlığı.
Hayır. Şimdi gelenekten bahsedeceksek teamül, bir iki istisna dışında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin teamülü, geleneği birinci partinin içinden meclis başkanı seçimidir. Dolayısıyla evet, yani geçmişte de bir iki istisna, belki bir kere bu dediğiniz gibi oldu. Diğer hep birinci partiden seçildi. Aslında bugün doğal şekilde Türkiye Büyük Millet Meclisi kendi geleneğini yeniden ihdas ve ihya etmiş oldu. O bakımdan bunları birbirine karıştırmamak lazım. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz arkadaşlar. Buyurun arkadaşlar.